Gizemleri Part 1. Hadi başlayalım. Kutumuz bu. Şimdi artık Toca Life'daki hayaletleri bulma vakti. Sede gidiyoruz. Şimdi artık gitmeye başlayalım. Öncelikle her yer karanlık olmalı. Şimdi şu lampayı kapat. Akşam yap. Burayı ve kapat. Tüm ışıkları, buradaki tüm ışıkları kapat. Her yer mecburi ve karanlık olması lazım. Hiçbir yerde ışık olmaması lazım. Her yer kapat. Bakalım şimdi. Hiçbir yerde sanırım ışık yok. Şimdi ise peçete al. Peçeteyi tuvalete at ve sifonu çek. Ve buyur. Hayalet. Birinci hayaletimiz tuvalet hayaleti. İkinci yerimize gidelim. Şimdi ise hayvanlar bahçesine gidiyoruz. Tamamdır. Geldik. Şimdi ise artık başlıyoruz. Burada bir hack var. O da budur. Şöyle açalım. İşte burada bir köpek var. Burada da bir hamster. Burayı kapatalım. Burayı da açtığımızda böyle bir şey çıkıyor. Sonra ise şuradaki tuşa basıyorsunuz. Şuna. Yani buna basıyorsunuz. Ben bastım. Çektim. Evet. Burada bir de hayalet var. İki denemeden çıkmadı. Başarısız. Aynı şey. Hayır değil. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci hayaletimiz de burada. Şimdi artık bunları atabiliriz. Kankacığım çekil şuradan. Şimdi ise diğer hackimizi gösteriyorum. Diğer hackimiz şuradaki butona basın. Ve buradan disco şey çıkıyor. Şimdi ona geri basarak kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada aranıyor var. Gördüğünüz gibi bu köpek aranıyormuş ve biz onu bulduk. Buraya koyalım. Sonra ise başlıyoruz.
Başka bir hack yok sanırım. Evet, yok. Şimdi ise artık diğer hayaletimize geçebiliriz. Apartman dairelerine geldik. Burada bir tane daha hack var. Buna basıp açın ve o düğmeye basın. Burayı açtığımızda bu robot krumpet çıkıyor. Gördüğünüz gibi çikolata var. Çikolatayı oraya direbiliyorsunuz. Şimdi ise ben bu tatlı şeyi alıyorum ve artık ben bunu birine verip geliyorum. Tamamdır. Şimdi ise evini kapatabiliriz. Gidiyorum. Burada şu tabloyu çıkarmanız gerekiyor. Tabloyu çıkaralım. Ve Ouija tahtası çıkıyor. Bu tahtayı bazılarınız biliyordur. Benim oruç tuttuk ve My Morning yani benim işte ne derler unuttum işte. Onun videolarında bunu görmüşsünüzdür belki de. Ben bunu yerine koydum ki siz onu nereden aldığımı göresiniz. Bir tane daha hack var. O da bu evde. Buranı açtığınızda bir dakika. Burayı açtığınızda da şu şöyle buradaki gördüğünüz bu posterdeki şunlardan biri çıkıyordu. İşte onlardan çıkıyordu. Bilmiyorsunuz. Dur, belki de burada kedi var. Neredeyse kediyle işimiz olmasın. Şimdi ise biz artık bu Ouija tahtasını alıyoruz ve diğer birinci kata gidiyoruz. Yavaştan birinci kata gidiyoruz. Birinci kata gidiyoruz. Evet, tamamdır, geldik. Şimdi ise artık bu evdeki şunu alıyoruz. Bir dakika, çekilin hanımefendi. Şimdi buradaki bunu alıyoruz ve bunu bundan tutuyoruz. Ve onun tuşuna basıyoruz ortadaki ve evet. İşte hayalet çıkıyor. Bu Ouija tahtası bana lazım olacak bu ikisi. Puf diye yapıyor. Bunu ben alıyorum.
Ve bunu yine birisine verip geliyorum. Tamamdır. Buradaki gördüğünüz hayaletler oyundaki tüm hayaletler. Bir slot hayalet. Görmüyorsunuz, şurayı da tutup göstereyim. Şöyle her şeyin içerisinden geçiyor. Gördüğünüz gibi. Burada kedi hayaleti. Bu da her şeyin içinden geçiyor. Hatta bizim içerimizden bile geçebiliyorlar. Sonra üçüncü hayaletimiz tuvalet hayaleti. Bunu ki yanlış hatırlamıyorsam bunu da üniversiteden yapmıştık. Evet arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi tüm hayaletleri ve diğer gizemleri araştırdık. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye.